Cumhuriyet Halk Partisi Mersin Gençlik Kolları Başkanı ve Gençlik Kolları Genel Başkan Yardımcısının öncülüğünde yapılan saldırı sonrası gazetemize destek ziyaretleri sürüyor.
Geçmiş olsun İbrahim Bey. Gerçekten
Milliyetçi Hareket Partisi Mersin Milletvekili Olcay Kılavuz, Milliyetçi Hareket Partisi Merkez Yönetim Kurulu üyesi Serdar Soydan ve Milliyetçi Hareket Partisi Akdeniz İlçe Başkanı Mehmet Güverçili ve bir grup partiliyle birlikte gazetemizi ziyaret ederek gazetemiz sahibi İbrahim Aslan'a geçmiş olsun dileklerini iletti.
çünkü Mersin'e yakışan birlik.
Kılavuz ziyarette yaptığı açıklamada yapılan saldırı sonrası çok üzgün olduklarını ve Mersinliler ve basın camiası adına yaralandıklarını söyledi.
Efendim çok geçmiş olsun İbrahim Bey. Gerçekten biz çok üzgünüz. Yani özellikle Mersin'imiz adına, Mersinli hemşerilerimiz adına, basın camiası adına gerçekten yaralandık yani bu olayla alakalı. Çünkü Mersin'e yakışan birlik, kardeşlik, huzur, sevgi, saygı ve bir eleştiri var ise onun cevabını nezaket ölçüsünde ve size ayrılan alanda, yani bir protesto yapacaksanız vatandaş olarak sınırları aşmadan, haddi hukuku aşmadan ve bir insani değerlere efendim saygı duyarak, Mersin'imizin değerine saygı duyarak, Mersinlilere saygı duyarak ve basın camiasına da saygı duyarak hareket etmek gerekiyor. Zaten burada özellikle yerel basında biz biliyoruz birçok maddi manevi sıkıntılar çekilerek bu hizmeti, bu mesleğe devam ettirmeye çalışıyorsunuz ve gerçekten birçok fedakarlıklarla bu görevi yapıyorsunuz. Üstüne üstlük bu tür saygı sınırlarını aşan gerçekten hepimizi üzen bir olay. Ben hicap duydum ve gerçekten vicdanım kanadı. Şuradan geçerken kendimce bir değerlendirme yaptım. Büyük ihtimal karşıdaydı.
Tam karşıda.
Yani şimdi birincisi burası bizim yani. Mersin'imizin, Mersin hemşerilerimizin haber alma özgürlüğü adına nasıl işte insanlarımızı bilgilendiririz, nasıl doğru olan gelişmeleri aktarırız, ahlaklı bir şekilde meseleleri paylaşırız. Yani dolayısıyla buna karşılık kalkıp da Cumhuriyet Halk Partisi'nin Gençlik Kolları Teşkilatı'nın buraya gelip önce bir gövde gösterisi yapma mahiyetinde Böyle bir diktatörlük örneği sergileyerek, tehditlerle veya ertesi günde tekraren gelip işte ne bileyim çok üzücü yem atmak, yumurta atmak, boya kutularını atmak kelimenin tam anlamıyla ahlaksızlıktır.
Gazetemiz sahibi İbrahim Aslan ise Türkiye'de ve Mersin'de ilk defa böyle bir olay olduğunu ifade etti.
Türkiye'de de Mersin'de de ilk defa böyle bir şey oldu. Seviyelerini indirdiler. Yaptığımız haberin biz yine arkasındayız. Çünkü haber yanlışsa resmi işleyiş vardır bizde. 3 gün içerisinde bizde cevap düzeltme hakları var. Kullanmazsak mahkemeye veriyorlar. Mahkeme kim haklı gösterirse, yani cevap vermiyorlar, tekzip göndermiyorlar. Bir gün öncesinden 7-8 tane genci gönderip işte sizin bu daha başlangıç deyip bir gün sonra da o sürece girmesi Atatürk'ün kurduğu bir partiye hiçbir şekilde yakışmıyor. Yani Büyükşehir Belediye Başkanı'nın 16 tane gelenlerin 16 tanesi Büyükşehir'in personeli çıktı.
Evet, araçları ve aklınızı başınıza alın.
Araçlar da kendileri yani
Bugün 300 kişi geldik. Gerektiğinde 3000 kişi geliriz.
3000 kişi geliriz.
Ya bura dağ başı mı kardeşim?
Yani bu burada artık kendini diktatör olarak görmeye başlayan, genel merkezin üstünde görmeye başlayan, biz de Yüksel abinin tabiriyle beyefendi olarak kendini gören bir insanın bu ile ne kadar zarar verdiğini, bu ili bu duruma düşürdüğü için ben bir gazeteci olarak utanç duyuyorum. Çünkü bir Mersin'de gazetecilerin bu şekilde anılması doğru değildi. Yani ondan dolayı destekleriniz için biz size teşekkür ediyoruz. O konuda Mersin basını yanında herkes durdu. Mersin'deki STK'lar, siyasilerin hepsine biz ayrı ayrı teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.